Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte V S C'nin dokuz nokta dokuz sürümünün nasıl indirildiğini anlatacağım. Öncelikle YouTube'a giriyorsunuz. Lan canlıdaymışım ama. Ha, e, burasını karıştırmayın. Neyse. Replay bu kanalı yazıyorsunuz. Neden gelmiyor amına? O zaman L küçük yazarsak yine gelmiyor. Tamam, o zaman bekleyin. Şu kanal. Görüyor musunuz? Ee, bunu değil, alttakini yazın. Şu işareti koyun. Replay X sıfır bir yazın. Hemen sesini alalım. Bakın şu son videosuna giriyorsunuz.
Katılım şartımız bu videoyu beğenip bana
Dosyaya basıyorsunuz. Dosyayı indire baş-, basıyorsunuz. Sonra size şimdi geliyoruz. Şunu ben sileceğim çünkü şimdi indirdim. Şu geliyor. İndiriyorsunuz. Ben bunu art-, e, çok indirdiğim için artık onun indirilmesini beklemek gerek yok. Neyse, bekletmeyeyim sizi. Şimdi yükleniyor. Sonra ayarları giriyorsunuz. Ne diyor? Bir dakika. Ee, falan filan. O zaman bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Geldim. Buraya özel uygulama erişimi yazıyorsunuz. Şu çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Sonra video nereye gitti abi? Ha. Özel uygulama erişimine basıyorsunuz. Video çekiyor mu? Çekiyor. Tüm dosyalara erişime basıyorsunuz. Gelip V S C tüm dosyaları yönetme erişimine basıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz, V S C'ye giriyorsunuz. İzin vere basıyorsunuz. Start'a basınca bunu yaptığınız için sizi atmıyor. Bir tık F P S kötü olabilir. İlk girdiğinizde F P S kötü oluyor. Bir iki üç dakika beklediğinizde geçiyor. Hemen bekleyelim.
Ben sizi bekletmeyeyim hatta. Heh. Düzeldi. Aslında daha baksız ama çektiğimizde ekran. O zaman bir biraz beklemek lazım tabi. Ben bir tık bekleyeyim. Sonra videoyu açarım. Düzeldi. Sonra e, çıkıyorsunuz, yeniden geliyorsunuz. Sonra çıkıp yeniden girdiğinizde düzeliyor. Start'a basıyorsunuz. Dükkanda gördüğünüz gibi on dokuz bin box silelim. Retro, Retro Legend, Legends bin dokuz yüz doksan sekiz ve Pro Data Pack de burada. Görüşürüz. Bay bay.